Piçfer hoş geldin. Mehmet emmi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk yeğenim.
Nasılsın abi, ne var ne yok?
Vallahi iyilik oğlum, ne olsun ya. Sizde ne var ne yok?
İyi abi, ne olsun ya. Babamı getirdim, rahatsızdı biraz. Abi önlük niye giymedin ya? <laughs>
Oğlum mahalle yabancı mı oğlum, ben de sizdenim ya. Önlük mönlük sıkıyor be. Böyle daha rahat. Nasıl olmuş mu?
Yakıyor abi.
Şekil.
Abi babam gene rahatsız, ona sana zahmet bir baksana ya, neyi var?
Ya Mehmet emmi sen de bir ölmedin bir helva yiyek Allah rızası için bir geber artık ya. Ya bu her hafta buradasın kurban olayım ya. Çoluk çocuğa yüksün ya.
Tövbe de lan.
Şaka şaka gel.
Ya yeğenim gece öksürdüğümde sanki ciğerim götten çıkıyor.
Aç bakayım soyun.
Dur çıkarayım açayım.
Mehmet emmi şalvarını değil üstünü çıkaracağım. Öksürüğüne bakacağım. Oğlum Fero. Bu sizin yan komşu veriyor diyorlar lan, doğru mu?
Abi inan onun tokmakçısı zengin diyorlar. Galerici falan tam bilmiyorum ama.
Ne yapıyorsun, hala aynı iş. Bitkisel.
Ufaktan torba abi işte.
Oğlum yemin ederim var ya. Bizim bütün eczaneler toplansa sizin kadar bitkisel ürün satmıyor ya. Helal olsun.
Soyundum yeğenim.
Öksür Mehmet emmi. Mehmet emmi kurban olayım şu öksürle sıç arasındaki farkı anla artık ya.
Ya ne bileyim yeğenim, her seferinde şaşırıyorum.
Tamam şuna bir ağrı kesici yazar şimdi.
Abi bu da benim düğün davetiyem. Seni de aramızda görmek isterim yani.
Oğlum Patla Hayriye ile mi evlendin sen?
<laughs> Aynen abi.
Çakal. Bir de almam diyordun onu ha.
Kısmet abi.
Neyse tamam hadi geçmiş olsun. Hadi siktirin gidin.